Efendim merhabalar. Öncelikle bizi Hatay'a dört yola kabul ettiğiniz, tüm güler yüzünüz ve içtenliğinizle karşıladığınız için çok teşekkürler. Yaşar Toksoy kimdir, tanıyabilir miyiz biraz?
Ben de öncelikle e, teşekkür ediyorum. Ülke T V Yörünge programı e, ekibi şahsınızda bütün e, ekip arkadaşlara ve Ülke T V'nin bütün yöneticilerine teşekkür ederken sizin aracılığınızla başta dört yollu hemşerilerime, Hataylı hemşerilerime, bütün gönül dostlarına, Misak-ı milli sınırlar içerisinde yaşayan bütün gönül dostlarına ve, ve bütün Türk dünyasına selamlar, saygılar, hürmetler sunuyorum. Ee, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Yaşar Toksoy kimdir? iki bin on dört otuz Mart mahalli idareler seçimleriyle birlikte güzel ilçemiz Dörtyol'da insanımızın, dört yollu hemşerilerimizin e, sahiplenmesiyle, e, ilgisiyle ve Cenab-ı Allah'ın da takdiriyle e, dört yol insanına, bölge insanına e, hizmet etme noktasında e, düşünen bir arkadaşınız, bir kardeşiniz.
Sizin belediyecilik konusunda oldukça uzun bir süre geçmişiniz olduğunu biliyoruz, on sekiz yıl kadar ve belediyecilik içinde işin mutfağından yetişmiş birisiniz. Sizce bunun avantajları var mıdır? Varsa nelerdir?
Şimdi tabii ki yani işin mutfağında yetişmek, e, fikri manada e, misyon sahibi olmak, bu misyon ve çizgi içerisinde e, hareket etmek, yürümek, işin mutfağından gelmek, e, belediyeciliği bu manada dört yol insanına, dört yollu hemşerilerimize ve e, bölge insanına hizmet etmek noktasında düşündüğünüz zaman bir de işin mutfağından geldiğinizi düşünerek e, tabii ki e, artı avantajları çok.
Sayın Toksoy, sizce belediyecilik nedir?
Ben şu anda e, belediye başkanlığı yaptığım kurumda on sekiz yıl işçi olarak çalışıp gelen bir arkadaşınız, bir kardeşinizim. E, bunun e, birçok e, avantajlarını gördüm ve görüyorum. Özellikle Dörtyol Belediyesi'nin her biriminde, bu kurumun her biriminde on sekiz yıl gibi çalışan bir arkadaşınız, bir kardeşiniz olarak belediyeciliğin sosyal dokusunu, kurumun sosyal dokusunu, kurumun genel yapısını bilmenin birçok artı avantajları olduğunu bizzat yaşayarak zaten görüyorsunuz. Bu kaçınılmaz bir gerçek olarak hizmetler noktasında hemşerilerimizle birebir diyaloglar konusunda, hizmetlerin sağlıklı insanımıza aktarılması konusunda artı avantajlar. Ee, bin dokuz yüz doksan beşin e, Temmuz-Ağustos ayında ben bu kuruma işçi olarak geldim. E, iki bin dokuzun e, Mart ayındaki Kuzuculu Belediye Başkanlığı seçimlerindeki sürece kadar. Dolayısıyla bizim düşüncemizde belediyecilik dokunmaktır, düşünmektir, hissetmektir. Bizim düşüncemizde belediyecilik gülümseyen yüzdür. Bizim düşüncemizde belediyecilik uzatılan eli geri çevirmeyen bir cömertliktir. Bizim düşüncemizde belediyecilik seçimlere endeksli değil ama devamlılık arz eden ve süreklilik arz eden bir düşünce içerisinde e, siyasetin çirkinleşen yüzünün ötesinde insanımıza, dört yol insanına ve dört yola, bölgeye ve bölge insanına hizmet etmekten geçer.